Işığın Anahtarı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çakraları konuşuyor olacağız. Çakralar neden var, niçin var, dengesini kaybederse ne olur, şifalanırsa ne olur, bunları konuşuyor olacağız canlar. Çakralar bedenindeki enerji merkezleridir. Dengesiz olduklarında kendini yorgun, huzursuz ya da boşlukta hissedersin. Dengeli olduklarında ise hem ruhun hem bedenin uyum içinde parlar. Eski öğretilerde çakralar insanın enerji haritası olarak kabul edilirmiş. Eğer kök çakran güvende değilse hayatında sürekli kaygılar hissedersin. Eğer kalp çakran kapalıysa sevgi almakta, vermekte zorlanırsın. Ama çakraların dengelendiğinde hayatın mucizelerle dolu akmaya başlar. Çakraların doğası insan bedeninde fiziksel organlarla, duygusal deneyimlerle ve zihinsel süreçlerle doğrudan bağlantılı enerji merkezleridir. Sanskritçe'de tekerlek anlamına gelen çakra aslında bedende dönen ve enerji akışını yöneten bir merkezdir. Her çakra farklı bir frekans, renk ve görevi taşır. Çakraların dengesi bedenin sağlığını, zihnin berraklığını ve ruhun uyumunu belirler. Çakralar dengesiz olduğunda canlarım, bu durum hem psikolojik hem de fiziksel olarak kendini gösterir. Örneğin kök çakra zayıfsa güvensizlik, sakral çakra blokajlıysa duygusal bastırma, kalp çakrası kapalıysa sevgiyi almakta ve vermekte zorluk yaşanır. Peki çakra dengelemenin önemi, değeri nedir? Çakra dengeleme sadece enerji kavramıyla sınırlı değil. Aynı zamanda insanın bütüncül varlığını kapsayan bir uyum sürecidir. Dengeli çakralar bedende sağlıklı işleyiş, güçlü bağışıklık ve canlılık verir. Zihinde ise netlik, odaklanma, yaratıcı düşünce. Ruhta içsel huzur, sevgi akışı, yüksek bilinçle bağ kurma. Çakraların dengede olması insanın hem dünyaya hem de ilahi plana uyumlanmasını sağlar.
Tüm yaşam alanlarında denge, uyum ve akış hissi güçlenir. Ve çakralarımız dengesiz olduğunda bunların belirtileri de şunlardır canlar. Her çakranın dengesizliği farklı belirtilerle ortaya çıkar. Kök çakra, güvensizlik, finansal korkular, aidiyet eksikliği. Sakral çakra, yaratıcılığın tıkanması, duygusal dengesizlik, ilişkilerde sorunlar. Solar plexus çakrada özgüven kaybı, irade zayıflığı, sindirim sorunları. Kalp çakrasında ise sevgiyi hissedememe, öfke, yalnızlık duygusu. Boğaz çakrasında kendini ifade edememe, iletişim problemleri. Alın çakramızda canlarım, sezgi kaybı, zihinsel karmaşa ve yönünü bulamama. Taç çakramızda ruhsal kopukluk, anlam boşluğu, hayatı amaçsız hissetme. Ne kadar negatif şeyler değil mi? Çakralarımız dengede olmayınca, şifada olmayınca işte bakın canlarım bunları yaşıyoruz. Birçoğunuz bir farkındalık aldığınızı düşünebiliyorum buradan, hissedebiliyorum o yoğunluğu. Canlarım, dengeye ulaşmanın etkilerini anlatıyor olacağım. Gerçekten de çakralar dengede olduğunda neler oluyor? Şimdi sizlere söylüyor olacağım. Çakralar dengeye ulaştığında canlar, yaşamın her alanı dönüşür. Kök çakra güçlenirse güven artar, yaşamın temeli sağlamlaşır. Sakral çakra dengelenirse yaratıcılık ve duygusal akış yeniden canlanır. Solar plexus dengelenirse kişi iradesini bilinçle kullanır, öz değerini hisseder. Kalp çakrası dengelenirse canlarım, bağışlama, şefkat ve koşulsuz sevgi açığa çıkar. Boğaz çakrası eğer açıksa kişi kendi hakikatini net ve dürüstçe ifade eder. Üçüncü göz aktive olursa sezgi keskinleşir, farkındalık artar. Taç çakrası dengelenirse kişi evrensel bütünlükle uyum hisseder. Canlarım, peki biz bu çakralarımızı nasıl dengeleriz? Bunun yöntemleri neler? Neler yapabiliriz? Hemen anlatayım. Bu çakraların dengelemenin yöntemleri ise canlarım, meditasyon yapabilirsiniz. Olumlama yapabilirsiniz. Meditasyon ya da olumlama dışındaki yöntemler de şunlardır.
Beslenmede her çakranın rengine uygun doğal besinler tüketebilirsiniz. Örneğin kök çakramızda bir problem varsa kırmızı kök sebzeler tüketebilirsiniz. Doğa ile temas, çıplak ayakta yürümek gibi, doğal su kaynaklarıyla temas etmek gibi. Mesela renk terapisi, her çakranın rengine uygun ışık veya kıyafetler kullanabilirsiniz. Örneğin kök çakra için kırmızı, sakral çakra için turuncu, solar plexus çakrası için açık sarı, kalp çakrası için yeşil, boğaz çakrası için açık mavi, alın çakramız için çivit mavisi, taç çakramız için mor veya beyaz kıyafetler kullanabilirsiniz veya onlara uygun ışık ya da aksesuar kullanabilirsiniz. Nefes çalışmaları muazzam. Düzenli ve bilinçli nefes ile enerji akışınızı düzenleyebilirsiniz. Nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Ses frekansları. Ses frekansları çok güzel canlar. Ben kendim şahsım yapıyorum. İnanılmaz derecede huzur kaplıyor. Dengelemede, şifalamada, çakra çalışmalarında da inanılmaz yardımcı oluyor. Kuantum enerji Serap Kök. Ses frekanslarıyla alakalı inanılmaz çalışmalar düzenliyor. O sayfayı da abone olabilir. O sayfadaki çalışmaları da takip etmenizi kesinlikle öneririm. Yaşam düzeninizi olumlu hale getirmek, sağlıklı uyku, stres yönetimi, dengeli yaşam alışkanlıkları elde edebilirsiniz. Evet canlarım, sonuç olarak çakra dengeleme insanın sadece ruhsal değil, bedensel ve zihinsel bütünlüğünü de koruyan bir yolculuktur. Dengeli bir çakra sistemi insanın potansiyelini tam olarak yaşamasına izin verir. Kişi kendini hem dünyevi yaşamda köklenmiş hem de ilahi bilinçle bütünleşmiş hisseder. Sen parçalanmış değilsin. Bunu sakın unutma. Sen zaten bir bütünsün. Bugün sadece bunu hatırladın. Hatırlaman gerekiyordu. Farkındalığını alman gerekiyordu. O yüzden sen bir bütün olduğun için bunu bugün hatırladın ve farkındalığını aldın. Bunun mucizeleri, hediyeleri nelerdir? Canlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Yorumlara tek bir cümle bırakabilirsin. Ben dengedeyim. Bu kadar basit. Evet canlarım, bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Umarım katkı olmuştur. Umarım şifa olmuştur. Yakın zamanda tüm konularla alakalı olumlamalar, meditasyonlar yapıyor olacağım. Ama öncelikle neyin ne olduğunu bu şekilde anlatım sergileyerek öncesinde bir anlatmak istedim. O yüzden böylesine değerli bir videoyu sizlerle buluşturdum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle birlikte büyüyüp güzel bir aile olup şifa dağıtmaya, katkı olmaya Ve bu yolculukta birlikte yol almaya devam ediyor olacağız. Unutmayın ki sizler bir mucizesiniz. Sevgiyle, şifayla kalın. Hoşça kalın.